11 milyar 985 TL
Nerede buldunuz?
Masada koltuğun kenarında müşteri
Fatma Hanım sağ olsun, Allah razı olsun ondan. Dürüstlüğün en alasını herkesin 1 liraya talim ettiği dönemde 11 milyar 985 TL bulup researchlerimizin, müşterilerin parasını kasaya getirip teslim eden kişi. Ben onu cani gönülden tebrik ediyorum.
Ben temizlik yapıyordum, masaları temizliyordum. Koltuğun kenarında zarfın içinde para buldum. Deste halinde. Üzerine baktım 11 milyar 985 TL yazıyordu. Hemen götürdüm, kasaya teslim ettim. Yani sahibine verilmesi için.
Peki zarfın içerisinde para olduğunu görünce o an neler hissettiniz? Yani bir alayım falan hiç düşündünüz mü?
Hayır, kesinlikle yani öyle bir şey düşünmedim. Kim bilir kimin neye ihtiyacı vardı. Çünkü belli yani yeni çekilmiş. İhtiyacı vardır ve şu an deli gibi arıyordur diye düşündüm. Hemen götürdüm, teslim ettim. Ben sahibiyle görüşmedim ama teşekkürlerini yetkililere bildirmiş. Ben de ona teşekkür ettim. Beni çok onore ettiler, takdir ettiler. Yani ben işverenlerimin saygısını ve sevgisini daha net anladım bu davranışlarıyla. Arkadaşlarımın hepsi teşekkür etti. Ve yapılması gereken şey bu zaten. İnsanlığımızı korumamız lazım. Bu dünyayı düşünmeden yaşamak lazım. Bu dünyayı düşünürsek artık hiçbir şeyin içinden çıkılmıyor. Yüce Yaradan'a her zaman sırtımızı dayayıp bize verilen nimetlere şükretmek ve yetinmek lazım diye düşünüyorum.